Şimdiye kadar olması gerekiyordu. Madhu, sen miydin? Gelsene.
Çay içer misin?
Ho ho, ho ho ho. Çay mı? Biliyorsun ben senin elinden zehir bile olsa içebilirim. Acaba bu sabah güneş batıdan falan mı doğdu?
Neden öyle bakıyorsun?
Bu gördüğüm Madhu mu yoksa hayaleti mi diye düşünüyorum. <laughs> Neydi bu?
Ne oldu? Niye korktun bir anda anlamadım. Sen kan tadını seversin. İster yakınlarının, ister başkalarının kanı olsun. İçmeyi çok seversin, değil mi?
Sen aklını mı kaçırdın? Bardağa çay yerine kan mı doldurdun?
Kaç gündür her şeyine tahammül ettim. Ama bu kez gerçekten sınırı aştın. Raja'yı öldürmeye hayalet kılığına girmiş katiller yolladın, öyle mi?
Sen ne saçmalıyorsun?
Ben saçmalamıyorum. Gerçeği söylüyorum. Raja yakaladı o adamları, haberin yok. Ve üçünü de Dauji'nin karşısına çıkaracak. Ne yapacaksın şimdi? Nasıl kurtulacaksın? Ne planlıyorsun?
<laughs> Benim adım Banu Singh kızım. Banu Singh'i kimse yakalayamaz. Hem sen Dauji'yi kim bu kadar güçlü bir yaptı sanıyorsun? Banu Pratap Singh. Bu koca evi, bunca parayı kendisine ait sanıyor. Ama ben varını yoğunu çoktan kendi üstüme geçirdim bile.
Bu çok büyük bir hainlik. Peki ben bunu açık ederim diye korkmuyor musun?
Ne olacak? Raja'nın annesinin nasıl öldüğünü de herkese anlatmadın mı? Hadi ben seni tutmayayım. Çabucak koş git anlat. Ama bil ki kimse sana inanmayacak. Raja'nın üstüne 2 yıl önce Bombay'da adam salan da benden başkası değildi. Çünkü ondan tamamen kurtulmak istiyordum. Ama ne yazık ki ölmedi. Belki ölmedi ama 5 yaşındaki bir çocuktan farksız hale düştü. Sana kuyunun orada saldıran adamlar da tamamen benim adamlarımdı. Ama Raja yine son anda yetişti.
Sonra sana o gün mabette saldıran adamları da ben yollamıştım.
Madu.
Git. Hadi git anlat. Ama bil ki hiç kimse sana inanmayacak. Sen benim bardağıma çay yerine kan doldurursun ha? Yarın ben de senin her yerini kana bulayacağım. Hadi ben seni tutmayayım. Çabucak koş git anlat. Git. Hadi git anlat. Ama bil ki hiç kimse sana inanmayacak. Sen benim bardağıma çay yerine kan doldurursun ha? Yarın ben de senin her yerini kana bulayacağım. Her şey, her şey onun yüzünden oldu. Madu'yu da mezara annenin yanına gömmeyi çok isterdim.
O gün bizim evimize kadar geldi ve bana eşiniz için rahatsız dedi. Ama durumu çok ağır demedi, söylemedi. Kana ihtiyacı var demedi. Ve ona kan verebilecek tek kişi Raja'ymış.
Özür dilerim ve teşekkür ederim. Bugün bana insanlığın önemini gösterdin. Bir yalanı senin sayende ortaya çıkarmış oldum. Beni şüphelerimden kurtarmış oldun. Özür dilerim. Çünkü ben baştan beri hep yalan söylediğini düşünmüştüm. Affet beni.
Ne özüre ne de teşekkür etmene gerek var. Benim hiç suçum olmadığı halde bir ceza çekiyorum. Beni buraya zorla, baskıyla getirdin. Ama şimdi suçlunun kim olduğunu öğrendin. Onun cezalandırıldığını görmek istiyorum.